Awesome. Awesome.
Osman senin yanında mı adam? Yo, bir kişi daha var ya. Üste çık, üste çık, yanıma gel. Bir kişi var ya, nerede? He. Osman diye dedim. Elimi vurdu ona.
Awesome. Awesome.
Vuruldu. Ortaya açmamız lazım.
Hayır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyefendiler?
He? He, benim arkadaşım. Benim benim niye bir kilim var? Siz, siz sizin kaç kiliniz var?
Altı bende var.
Alışkın değilim ya.
Bende de.
Vallahi indiğimde bütün adamlar önümdeydi. Tangadaran kaldım hepsini.
E, ben taksiye binsem olur mu? Olur mu öyle şey? Lütfen gelsene. Vallahi çok kötüyüm. Ah, çok kötü. Ben geleyim mi? Şey yaparım. Sonra arayayım seni. Görüşürüz o zaman. İkinci akşam. Hadi görüşürüz.
A V M'yi alırım.
Awesome.
Altı ikisi kim aldı?
Bende de yok.
Sorgu...
Awesome.
He, bende üç x'ine iki x var.
Kim aldı?
dört x vardı, attım ben.
Ha tamam. Tamam.
Ben M dördü alayım. Bana lazer lazım ya şeye. Groza'ya.
Severim.
He?
Severim lazer.
Anlamadım ki.
Gelirsin.
Lazerdən çox nə var Vurğun? Sən də mazalanarsan məndən. Efendim? Nasıl?
Etme diye şey vardı. Canlı yayında o.
Yox, qaz. Mənim küfür etdiyimi görmüsən şimdiyə qədər burada.
Ya bi- ben bilmem, o bilmir da.
Yox, evdəyim zaten. Niyə küfür edeyim boş boşuna? Yox, rahat ol.
Koskoca şeyde molotof bulamadın mı? Bizim dört numara nerede ya?
Bir anahtarı bulsak güzel olur ha. M dört yüz on altı var burada.
Burada M dört var.
Burada da var.
I got supplies.
Burada da var.
Burada işaretledim. İşaretledim. Lazer tapdın mı Vurğun? Yoksa da mazalanırsan?
I got supplies.
Yok, üç x bu tapdım.
Ve buradadır. Buradadır lazerci.
Gələnmərəm oraya qədər, hətta getdim mən.
I got supplies.
Mən gedirəm savaşmağa. Mənim iki kilim var. E. Belə olmaz.
Ha.
Mən iki killə iki killə oynayarım.
Ben de çıxıram. Tamam, hər şeyim üç səviyyədə. Nə istəyirəm də. Hələ də
iyirmi beş gelim param da var. Gelim kendime altı x de alam.
Rast olam. otuz tane də para məndə var. səkkiz x də mən alıram. Rahat olun.
Hər şey, hər şeyim var. Bir altı x'dən uzun şarjörüm yok.
Vur çatlasın, çal oynasın.
Uzun şarjörü boş ver de.
A AVM də var. Aha, vur onu bax, adam çıxdı. A, dörd nəfərdir. Vurğun dörd nəfərdir.
Help!
Vurğun dörd kişidir ha.
Bir ama iki saate kaçtı.
Qaçanmaz. Hara qaçır?
Awesome.
Az qordum ha boysu nə biri. Yaxşı qurtardım.
Mənə baydı da zaten.
Vallahi.
Yani bay mənim yanımdan geçtin getdim görmədim. Bayılmışam.
Diqqət eləmədim. Sonradan gördüm özünü qaldırırsan.
Bayılan mən idim da. altı x buldum. Aa, lazer de buldum. Dur.
Normalda mən daymayacaqdım da sənə. Yəni rutları var.
Hı.
Gördüm dörd nəfərdir, ona görə yendim bura.
Ya olsun, ne olacak?
Dedin aklı eşim yoktu. Ona göre dedim daymayayım da alasan da biraz.
Olsun, oldu dört leşim de.
Ha.
İkisini ben aldım. İkisini de sen mi aldın?
İkisini de ben aldım ha.
Ben gittim şeyin yanına, dört numaranın yanına. Dört numara bana çağırdı ama ne loot var ki burada. Burayı, burayı lootlamışlar şey.
Büyük oldu, kusura bakmayın. Hiç sorun değil. Acele
Kardeş ne çıktı ki buradan?
Neredeyse. Oğlum herkes çok memnun. Sıfır yani.
Telefonunu oynama artık.
Lan buradan ne hiç ne çıkmamış ya.
Tamam.
Nerede batırıyor?
Kırma şunu. Ha sen kızdırıyorsun.
Biz buraya niye boşu boşuna geldik ki?
Yapmasana.
Melisa Allah rızası için biraz onu serbest bırak lütfen. Ha Vurgun kedi isteyen yoktur oralarda gönderim gelsin.
Kitabını getir yeni kalem.
Ya.
Ben yardım edeyim size. Çantam.
Ben niye geldim ha bura?
Okuma kitabı.
Dakika. On numara bir sahtekar. Adli sicil kaydına baktırdım biliyor musun?
Ben kabul edemedim.
Ben qəbul etdim. Ben poçinka yiyeceğim ben ama.
N- Neynirə? Her işim var ki benim orada.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Loot'u almışam.
Yok, her şey zaten her loot'u alınmış burada.
I got supplies.
Boş boşuna geldik.
Eğer sadece süpürge için geldiyseniz yani bir saatiniz olmadıysa otoparkımız ücretsiz.
Ha.
Öyle mi? Evet. Çok şikayet oldu. Haklılar da. Buraya geliyorlar. Bir ton alışveriş. Ondan sonra bir de otopark köpek. Kalem tıraşını nerede?
Şimdi
Bir saat geçmişti zaten. Şansınızı deneyeyim ben. Oldu. Teşekkür ederim. İyi günler. Yine bekleriz. Sağ olun.
E bunlar
Kalem tıraşını getir işte. Kalemliğini de bak.
etmiş nerede?
Yok.
Aa yok.
Ben poçinka yiyeceğim yoksa drop'a.
Awesome. Thanks.
Pardon hanımefendi. Satın alması çıkış burası.
Ama ödedim ben.
Hanımefendi satın alması çıkış burası. Yapmadınız.
Ödedim, ödedim. Sonra içeri geçtim. Yani dışarı çıkmadan tekrar içeri geçtim.
Fişinizi görebilir miyim?
Tabii, e, tabii.
Alayım isterseniz.
Nereye koydum ben onu? Buyur. Benim eşim biraz şey takıntılı da bu konularda. Şimdi diğer modellerin de fiyatlarını merak edecek. O aklıma geldi. Bana tekrar bakayım bir neydi bunların fiyatı diye.
İyi günler efendim.
Help!
Teşekkür ederim.
Benim yanımda adam var. Gələ bilmirsiniz. Osman yetiş.
Adam geçti abi sağlık. Gitti silahlarım.
Aa, ne yaptın şimdi?
Boş boşa yazık.
Çıkartmayı unutmuşuz. Ben alayım isterseniz alarmı çıkartayım.
Bakın.
Osman taşın dibinde adam.
I'm recalling a teammate.
Hep beni bulur böyle şeyler.
Thanks.
Kim kaldırdı beni?
İşte,
Pişireyim mi tekrar?
Osman benim oraya gitmemiz lazım.
Hı.
Osman benim oraya.
buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha buraya Osman gel.
Melisa'cığım nereye atmışsın kalem tıraşı? Tıraş yapmıyor.
Müthiş. Gerçekten harika. Gerçekten. Dokunacaksın onu.
Ya ne istiyorsun sen benden be? Ne?
Awesome. Awesome.
Beni takip ediyorsun. Kalem tıraşı. Bari mi takip ediliyorum diye? Hı?
Osman beni buran katmış ki.
Ya böyle bir şey var. Parça çekiyor. Çok istiyorum zaten.
Ne bu ya?
Marked an enemy's death crate. Awesome.
Bütün şarjörlerin hamısını al be.
Thanks.
On olsun Allah'a.
Şuraya bir bu kadar sıkıştırma, tamam mı? Şeker de alabilir miyim?
Aralarını aça aça yaz.
Bende var.
Parayla vermiyorsanız eğer iki tane de alabilirim.
Bunu güzel yapın.
Yani şekerle içen kaldı mı?
İşte o benim.
Evet, dinliyorum.
Ama səni bulmayacağım ben.
Dediğim gibi ben bir avukatım.
Hı.
Gələsin.
Yine ara bırak şuradan.
Bazen müvekkillerimize yardımcı olmamız gerekir.
Sıkıştırma bu kadar.
Dosyaya bir tatlı dokunuşlar. Savunmamızı desteklemek için.
Gel bırak.
Küçük oyunlar kazanmak için. Ama etkili oyunlar. Oyun içinde bir oyun gibi. Soğukkanlı, manipülatif.
Dört tane.
Bir örnek alabilir miyim? Ne bu yetenekli oyuncunun rolü?
Mesela bir müvekkilimiz kocasından boşanmak istiyor. Ama adam buna zırnık koklatmıyor. Ama evlilik sözleşmeleri var. Eğer kocası kadını aldatırsa kadın istediğini alır. O zaman neye ihtiyacınız var? Kocasının karısını aldattığına dair bir delile. Orada sen devreye giriyorsun. Kocasını baştan çıkarıyorsun.
Sen ne zannediyorsun beni be?
Ha, İkisi iş yapmış.
Ben.
Ben öyle bir şey... Aslında ben öyle bakar mısın? Hey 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 sakin ol.
Bırak ya.
Sakin ol bir bak hey. İş anlamında söylüyorum. Hiç konuşan ne oluyor? Ha? Sakin olalım. Sakin ol.
Ama
Çayını bitir.
Olur mu anneciğim?
Awesome.
Güzel. Sakin. Oo. Sen çok iyisin. İyisin, yeteneklisin, cesursun, iyi vuruyorsun. Hemen cevap veriyorsun.
Awesome.
Başarılısın.
Yo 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 abart. Şuradan.
Çok başarılısın. O yüzden çalışmak istiyorum.
Ne yapacağız yani? Millet tezgah mı bekleyeceğiz?
Sen de
Ne yapacağız?
Ben öyle demezdim. Pozitif etki yaratmak. Müvekkillerimizi amaca ulaştırmak en büyük daimiz. Ona daha iyi olur.
Önce çubukları sonra noktaları da koyabilirsin anne.
Geç. Yakalanırsak ne olur sen bana onu söyle.
Gerçekten soruyor musun? Bu yaptığın işlerden çok daha basit. Sadece onu söylüyorum. Merak etme.
Ben yine de en kötüsünü düşünüp yakalanma ihtimalimiz üzerine konuşmak isterim. Diyelim yakalandık. Ya da yakalandım. Sen de benim avukatımsın. Aa, Aa, bir baktım sen de yakalanmışsın.
Vurğun dağıdıram ortalığı.
Kim savunacak beni?
Senden, benden sorulur. Anlaşıldı mı? Hemen hukuk bilgisi falan böyle bir falan. Hiçbir şey bilmiyorsun bana. Böyle şeyine kalk. Tamam mı? Böyle şeyler düşünme. Bunlar senin işin. Böyle bir şey gelmeyecek başına. Sen sadece işini yapacaksın. Da basit.
Peki.
Bir dənə rezon başıma düşməsin. Heç nə istəmirəm ha.
Ama niye içinden bir ses bağıra bağıra
Ama oraya gidip yatmış. <laughs>
Vay da gözümün qabağında patladı.
olmam gerektiğini, sana asla güvenmemem gerektiğini söylüyor. O yüzden sağ ol. Ayrıca ben tek çalışırım. Yani öyle bir suç ortağına falan da ihtiyacım yok. Zaten iki kişi hep tehlikelidir. Biri mutlaka satar. Mutlaka.
Evet. Bana bu Aslı'nın yerini, adresini, çalıştığı yerden ziyade bana bilgi bulman lazım. Tamam Tamam. Ve Eylül'ün durumu ne? Nasıl hisseder? Atıyorum annesi babası ne iş yapar? Kardeşi var mı? Sevgilisi? Derdi neymiş onu öğrenmek istiyorum. Tamam. O yüzden sordum. Derman olalım diye. Ben ofise gidiyorum. Tamam hadi. Sonra da mezarlığa uğrayacağım.
Bunlar niye bu kadar sıkıştırarak yazdı? Merak ettim. Burada normal yazmıştı. Şu. Ne yapmaya karar verdim.
Ne diyeceğim bu?
Sen daha yap.
He?
Ne diyeceğim?
Yanımda araba var. Araba var deyirəm yanımda.
Buraya başlamışsın bak. Şöyle şeyler yapma dedim.
Baymışam.
Awesome. Awesome. Thanks.
Kendini vurdu, öldürdü lan hemen.
Buraya da yapma bak yine. Ama ne?
Bana bir yelek lazım da. Yelek kaldıysa artık. Groza'yı alıyorum kimse almıyorsa.
Hayır gerek yok. Karışlamama gerek yok. Şunu kullan sonra kullan.
Anne. Kurban olurum sana. Senin canını yerim. Annem o duruyor ama ha?
Bunu nasıl özledim?
Uzak oynama. Bu, bu fişek bizim mi yoksa bizimki mi attı bu ileridekini?
Marked a Get in the car.
İleride bir fişek var.
Elinde bir bileziği olsun.
Marked a location.
Bu bizim mi yoksa? Tamam geldim.
Marked a location.
Ben ne yaptıysam sizin için yaptım.
Tamam.
Size sizin. İstedim çok para kazanayım.
Marked a location.
Kız kardeşlerim olmuyor işte, olmuyor, olmuyor. Hayat izin vermiyor.
Aldım. M yirmi dört var bunda. Ya bir git, ne patlatıp duruyorsun? Çık git işte, Allah Allah.
Öğrenme bana böyle biraz daha tamam.
Awesome.
Yedi kafadan düştü direkt.
Thanks.
Verme tamam verme. Verme ya verme. Vermek istemiyorum ya.
Awesome.
Çok iyi.
Awesome. Thanks.
Bunlar gelsinler böyle kafamı sıksınlar benim. Tamam mı? Bunlar böyle tak diye.
Dikkat edin. Başka yine vardır. Geri zekalıyı öldürmüşüm. Balon patlatıp duruyor. Ne patlatıyorsun? Geberdin işte, çık git.
Anlatın Kadriye kolaysa başına gelsin.
Hadi gidelim ileriye. Bura bence temizdi. Başka bir şey yok gibi. Aa, çok kötü oldu.
İki ay düşerse kiradan verdi.
Bana bak. Sen getirdiğin gibi şey olmaz. Denk geliyor mu peki?
O geçiyor bile, merak etme. Hadi eyvallah.
Şşş, dur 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 dur. Gerisi ne olacak anne?
Oldu ama yerim ben abi buraya.
Baydım.
Good luck, mates.
Gel.
Güzel. Çok iyi.
Kalan var mı daha?
Help!
Nereden vurdu lan o?
Anne. Anne.
Arkadan mı?
Yemek var. İşe gitmem lazım.
Awesome.
Hangi arkadan? Hangi taraftan?
Anne.
Arkadan vur- vurarsa beni vurar önce.
Marked a location.
Ben yukarıdayım aslında. Beni vurması lazımdı da. Gördüm. Gidiyor gidiyor gördüm. Gidiyor gidiyor. Gidiyor dur. Bekle. Vurgun abiye doğru gitti. Sen bekle. Can bas hemen.
Nerede? Orada.
Hadi.
Biri uçuyor da bizimki mi uçuyor?
yirmi olsun anne. yirmi okul harçlığı dedim ya.
Ev, evde mi?
Rəşad bu adam şərəfsiz pusucu oynuyor. Hə?
Direkt gitti. Direkt. Kafadan direkt aldım.
We are number one.
Rəşad şərəfsiz pusarak oynuyor.
Victory belongs to us.
Vurgun tam on yedi tane leş aldım.
Bizim bu nə var? on iki de ben almışım.
Hadi ya.
Ne kadar?
on iki. Kimse ne
Ne var idi bana?
O bir tane silah var ya böyle kəskin nişancı yeni gəlib.
D S R. Aldı kaşaktı o. O onu da ben götürürüm normalde. M yirmi dört olmayan.